Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ece Erken hayatını kaybeden eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ailesinin mal kaçırdığına dair paylaşımlarda bulunmuştu. Ece Erken'in bu açıklamasının ardından merhum Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun eski eşi sessizliğini bozdu. Benan Kocadereli Alsana Haber'e yaptığı açıklamada Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun abisini savunarak her şey benim bilgim dahilinde. Mal kaçırma yok. Onun adı her şey Naz ve Eda'nın. Asıl mal kaçıran başka birisi dedi. İddialara göre Ece Erken hayat sigortasından da para aldı dedi. İzlediğiniz için teşekkürler. Gündemdeki en son magazin haberleri için kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.